Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte <laughs> tuşa basma oyunu oynuyoruz. Sakın tuşa basma oynuyoruz. Bakalım bugün biz tuşa basarak ne yapacağız? Neler başımıza gelecek ona bakacağız. Şuraya bir tane muz. Arkadaşlar oyun eğlenceli bir oyun. Siz de girip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar adını açıklama linkinde mevcuttur. Ama yazar mıyım bilmiyorum. Ben bir de kendim söyleyeyim, bir de yazarım arkadaşlar. Gökyüzünde bir kartal gibi uçuyorum, peltal gibi. Nereye gidiyor? Hangi bulut taneyim, hangi? Uhu. Allahu Ekber. Bari ona konaydım ya. Arkadaşlar bir bura. İki <laughs> de boş yani. Allah. Bunun niye çıkacağını bilmiyorum ki ben. Zaten biliyordum da. Arkadan bir gelsin sen. Gel gel gel. Ya birisi buraya muz kabuğu koymuş. Bastım. Şunu alayım. Mağazada bir şey var mı? Uçan alı 500.000. Uf. Butona bas. Butona butona butona. Ben basacağım. Niye ben bastım ki ya? Uhu. Zıplıyorum. Şu altını almak istiyorum. Ben şunu alayım. Allah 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 Allah. Yavaş abi, yavaş dönelim. Yavaş. Abi şunu alacağım ya. Heh. Ben bastım. Ben bastım. Ya mumya. Mumya geliyor. Niye giriyorsun çocuk? <gasps> Bu herkese dalıyor. Herkes öldü mü? Herkes ölmüş. Ya. Abi kişi var.
Uhu. Ben bastım. Ya keşke ben basmasaydım. Attım topu gidiyor. Ya çocuğa verdim. Hayır atmayayım. O benim. Hı. Allah! Kafama da meteor düşmez yani. Şu butonun olduğu yerde durup kaldıysanız. Aa, bunda shift lock ben açabiliyormuşum. Niye açmadım ki? Oğlum siz basın. Ne çıktı? Ay gene bulutlar. Ya. Bir tane buluta çıkamadım ki. Beyler gelin beyler. Arkadaş mı olduk ya bu ne? <laughs> Tam iki takım birden geliyoruz. Yavaş abi ama ben buluta bastım. Ben buluta bastım. Şunun üstünde kalayım. Felaketler geliyor yoksa şunun üstünde kalıyorum ben. Tamam. <laughs> Burayı iyiymiş. Uhu. Ben burada dans edeyim bence. Ben nereye girebilirim? Aa, ben şuraya iyiymiş. Tamam ben buradayım. Adam tepede kalmış. Arkadaşlar tamam da yolu nereden bilelim biz? Oh. Tepeden de gözükmüyor. Bilmiyorum ben yolu. Ben ortada kalıyorum. Ben de bura. Orta benimdir. Gel gel kaç oğlum. Bak vallahi topla girer. Nerede benim topum? Bana topu verin. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Düş. Topum gel. Topum nerede? Verin topumu. Verin. Topum yok. 3, 2, 1 başla. Allah. Al bunu, şunu da al. Şunu da. Şunu da. Tamam ben finish'im. Down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, down, down. No, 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 no. Koca kafalı.
Heh. Oğlum ki oyunun keyfi kalsın. İn in in. Ben bununla shift'e kaçayım, böyle olmayacak. Allah. Tam ben önce indim. Önce ben. Uhu. Baksana şunlara. Bu niye tepede bunlar? Ha, ölmüş. Yazık. Hadi bas bakalım. Altınlar benim. <laughs> Altınların hepsini kaptım neredeyse. Şurada kaçarak ben şu an izliyorum yani. Daha ne yapabilirim ki? Oh, bura benim. Otur bakayım. Ha, top. Çocuk aşağı atladı. Üzgünüm, bura benim. Oh, çok da rahatmış. Azıcık da keyif yapalım. Ya niye bunlar kendini suya atıyor? Ben onu anlayamıyorum. Ha, çocuğun da ayıcığı var. Benim de ayıcığım var. Bak göstereyim mi? Hihi. Bir de. Allah Allah. Yavaş. Ya yavaş ya. O nasıl bir şey böyle? Aa, bunlar patlıyor, ben biliyorum. <laughs> Ben demedim mi bunlar patlıyor diye. Ben butonun üstünde durayım en iyisi. Butonun üstü en güvenli yer. Basın hadi. Allah. Shift oku kapat. Oğlum 0 numarada eldivenim var. Düş. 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 Allah Allah. Allah. Hayır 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 hayır. Ya abi <laughs> dönmeli oynuyoruz. Ben shift'e kaçacağım ya. Bu nasıl iş? Çekilin de bas. Çekil. Heh. Ne oluyor? Aa, top var. Uhu, top benim. Hı, tamam. Alta attım. Aşağı attım topu. Bassanıza. Basmıyor. Heh, tamam. Başla. İlk önde ben varım. Ama bu nasıl iş ya? Bende rampa kalmadı. Bende rampa kalmadı. Ben geri dönüyorum.
Ya arkadaşlar ben intihar ettim, o yüzden bana rampa kalmadığı için ben arkada bekliyorum. Hatta bir tane şuraya muz kabuğu mu koysam? <laughs> Şu çocuğa olduğu yere bir tane muz kabuğu koyacağım. Ha, koyamadım. Koyamadım. Ya bu nasıl şey? Ben karateci miyim? Hayır bak ben başlıyorum. Oydu go. Tamam. Ama bu çocuk hile ya. Ya bana rampa kalmadı. Ben gene intihar edeceğim. Ben zaten yapamıyorum ki. Çocuk oyundan çıktı. Ben de azıcık ayıcığımı seveceğim. Hadi basın. Allah! Press the button, tehlikeli buton diye buna denir. Allah kaç. Hocam. Canavar geliyor, canavar. Kaç. Anam kaç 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 kaç. <laughs> Ben de üstten bile kaçıyorum. Kaç. Aşağı düştük. Butona basın. Siz basmasanız iyi ya. Hadi yerden yüksek. <laughs> Uçu. Hadi gelin gelin. <laughs> Kazandım altın notlarım. Ya öyle <laughs> öyle ölerek mi gelinir ya? Uuu. Hadi bakalım bu sefer zıplayarak gideceğim. Ama bu adamlar hile ya. Ben geri dönüyorum. <laughs> Bu koşu yarısı gelmesin. Bak geri dönüp bir şey yapacak. Ya, oyundan çıkasım da var. Çıkmayasım da var. Bu nasıl iş böyle? Bitti bitti. Bitti. Şunu kapatalım. Hadi basın. Oh, ilk önce ben. Hepsini siz yapıyorsunuz. Bari bunu da ben yapayım ya. Şöyle geçelim. Ben köşeme geçeyim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.